Ya Asiye ya. Şimdi gözümle görünce daha bir rahatladım. Çok geçmiş olsun.
Aynen Asiye, çok geçmiş olsun.
Sağ olun kızlar ya. Bu arada nereden duydunuz? Haberlere falan düşmedi umarım.
Ha yok yok habere falan düşmedi. Ömer'i aramıştım da ödev için. Oradan.
Ha kesin ödevdir.
Allah Allah. Ne var yani, biz konuşamaz mıyız?
Evet Oğulcan yani ne var ayrıca? Ömer beni çok özlemiş olamaz mı? Böyle arayınca da konuşmayı uzatmak için her şeyi anlatmış falan böyle. Konuşmadan uyumadığımız geceleri özlemiştir belki, bilmiyorum. Olabiliyor böyle şeyler, var böyle şeyler.
Bir kere sen beni defalarca aradın, ben de açmak zorunda kaldım. E açınca da konuşuyorsun. Yapacak bir şey yok.
Aynen aynen. Öyle oldu.
Oğlum tamam, bana bir şey açıklamak zorunda değilsiniz ya. Takılın siz.
Ee, ilk ders sınav vardı değil mi?
Var var. Not ortalamasını direkt etkiliyor galiba değil mi? Filiz Hoca öyle bir şey söylemişti.
Oğlum niye söylemiyorsun bana? Bana niye söylemiyorsun ya? Benim daha çalışmam lazım. Biliyorsun bunu. Çok sert vurdum, özür.
Günaydın.
Günaydın.
Doruk, aşkım sen niye geldin? Keşke gelmeseydin, biraz dinlenseydin. Yaran nasıl?
İyiyim iyiyim. İlaçlar iyi geldi. Sevgilim gerçekten iyi. Ayrıca da çok mutluyum. Okuldayım, sevgilim yanımda. Bu pislik adamların elinden kurtulmuşuz filan. Rüya değil değil mi bunlar? Gerçek yani.
Gerçek gerçek. Çok şükür geçti gitti.
Yalnız Ömer'im, senin bu kardeşin var ya, benim hayatımda gördüğüm en cesur kız. Biliyor muydun bunu?
Asiye Eren oğlum. Lütfen yani.
Siz barıştınız tabii. <clears throat> Yok bir şey. E, aranız kötü gibiydi onu söylüyorum. Sevindim barışmanıza.
Evet. Bir daha ne olursa olsun asla küsmek yok. Bak herkesin içinde de söylüyorum. Seni çok seviyorum, tamam mı?
İşte budur ya. <laughs> Ben dünyanın en şanslı adamı mıyım acaba ya? Ha?
Ya ama çok tatlısınız şu an ya. Yapmayın şöyle, kıskanıyorum.
Kıskanma, çalış senin de olsun.
Efendim?
Çalış senin de olsun diyorum.
Çalışıyorum zaten.
Hadi sınav var hadi. Kafalar karışmasın.
Ha, kafanız karışıyor yani Ömer Bey.
Çayımı içmedim daha sen.
Yok yok karışıyor gibi hissettim bir ben de.
Çayımı içmedim.
Sınavda başlayacak.
Evet. Başlayacak.
Çalıştın mı?
Çalıştım.
İyi. Allah zihin açıklığı versin.
Amin. Sen benimle konuşmak için bahane mi arıyorsun?
Yo, yani rahatsız olduysan gideyim.
Hadi hayır gitme tamam. Olmadı. Kal.
İyi madem ısrar ediyorsun. Kalayım.
Sana bir şey soracağım.
<sighs> Sor bakalım.
Şu an daha iyiyiz değil mi? Yani bana kızgın değilsin.
Ya kızgın değilim ama telefonda da söyledim. Yaptığım mantıklı gelmiyor bana. Hani bana bir şey olacak diye Sarp'ın etrafında takılman, onu tercih ediyormuş gibi davranma falan. Yalandan güzelim ilişkimizi mahvettin işte. Sarp bana bir şey yapamaz, ben korurum kendimi.
<laughs> Çok üzüldün mü ayrıldık diye?
Yo, ya zaten baş belasının teki dedim, başka kızlara yelken açtım. Günümü gün ettim öyle yani.
Hayırdır, kim o kızlar ya?
İsim vermek hoş olmaz şimdi.
Söyle Ömer, ne, ne kızı? Ha?
Tamam, tamam şakaydı ya. Şaka.
Şaka.
Şakaydı.
Hiç komik değildi.
Şş, ya hatta ben sana gerçeği söyleyeyim. Senden ayrıldıktan sonra etimden et koptu. Ben yataklara düştüm, mahvoldum, bittim. Bu mutlu etti mi seni?
Etmedi tabii, neyse. Sen şimdi fotoğrafıma bakıp ağlamışsındır da.
Abartma.
Yaptın değil mi? <laughs> Söyle.
Ben seni ağlatacağım. Bu yaptıkların bedeli olacak.
E söyle ama yaptım de ne?
Bir de keyif alıyor sorarken ya.
Almıyorum. Üzülmeni istemiyorum. Sadece merak ettim.
Deli ya.
Yani şimdi nikah...
Evet çocuklar, tamamlayın artık. Toplayacağım kağıtlarınızı.
Benim de bitti hocam.
Ya bir insan hem bu kadar cesur hem bu kadar akıllı olur mu arkadaş ya?
Ya utandırma beni.
Çocuklar bu sefer teneffüsü vermeyeceğim ona göre. Bitiren kağıdını verip çıksın lütfen.
Abi. Abi. Birkaç soru çöz bari de hocadan sıfır alma.
Alırsam alırım ya. Umurumda değil.
Bir şey mi dedin Sarp?
Bu ne Sarp? Bomboş bu kağıt. Hiçbir soruyu çözemedin mi?
Hiç çözesim gelmedi desek.
Nasıl yani? O ne demek?
Ne demekse o demek hocam. Zorla mı çözeceğim?
Çözmezsen sıfır alacaksın ya. Onu diyor hocam.
Alırsam alırım. Sıkıntı yapma sen.
Oğlum hayırdır sana? Sen ne önüne gelen atar gider yapıyorsun?
Esas sana hayırdır. Size hayırdır oğlum. Keyfimin kahyası mısınız siz? He? Herkes kendi işine baksın.
Sarp saçmalamayı keser misin lütfen? Sana on dakika süre veriyorum. Hemen kağıdını al, yerine geç ve çözebildiğin kadar soruyu çöz. Hemen.
Kusura bakmayın hocam. Size saygım sonsuz. Ama soru falan çözmeyeceğim.
Sarp nereye gidiyorsun? Sarp!
Ne oluyor yine buna ya?
Ne bileyim oğlum, herhalde ergenlik dönemiydi.
Neydi şimdi bu ya?
Ne yapıyorsun sen? Kime bu artistlik?
He. Şimdi sırada sen mi varsın? Ne oldu canın, kavga mı istiyor?
Sarp kavga etmeyeceğim seninle.
Niye oğlum? Niye kavga edelim? Kavga etmeden rahatlayamayız ya biz.
Sıkıntın ne senin? Millete sataşıyorsun durduk yere.
Sana ne? Sana ne oğlum? Sana ne? Sen git kendi işine baksana.
Derdin ne oğlum? Derdin ne? Boş kağıt vermeler, millete sataşmalar. Hayırdır? Amacın ne?
Defolup gitmek. Derdim gayet net. Bu tamam mı? Hepinizin hayatından, bu iğrenç okuldan defolup gitmek. Sen de Süsen'le rahat edersin artık. He? Mutlu olursunuz. Evlenirsiniz de siz. Ömür boyu üzersin o kızı. Aptalsın sen çünkü. Aptal.
Anlaşıldı. Aşk acısı çekiyorsun sen. Bu kadar çok mu seviyordun seni?
Bir gün Süsen anlayacak. Ne kadar yanlış yaptığını. Sen onu benim kadar sevemezsin. Sen onun sevgisini falan hak etmiyorsun.
Tamam oğlum ağlama lan. Gel elini yüzünü yıkayalım hadi.
Acıma bana! Acıma bana. Acıma sakın bana. Rahat bırak beni.